Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle akıllı hava temizleyici fanı inceleyeceğiz. Akıllı hava temizleyici fan nedir, ne işe yarar ve nasıl kullanılır? Gelin hep beraber detaylara bakalım. Havada dolaşarak insan sağlığını tehdit eden toz, partikül ve polen gibi zararlı alerjenleri etkili bir şekilde filtreleyen akıllı hava temizleyici fan, duman giderici katmanlı HEPA on üç filtre ile yaşam kalitenizi arttırır. sıfır virgül üç mikrona kadar olan mikroskobik partiküllerin yüzde doksan dokuz virgül doksan beşini kolayca temizler. doksan dereceye varan yatay ve dikey salınım yapabilen fanıyla temiz havayı odanın her tarafına yayar. Cihazınız hava kirlilik durumunu P M bir nokta sıfır, P M iki buçuk ve P M on lazer sensörleriyle rahatlıkla tespit eder ve hava kalitesini sizin için sınıflandırır. Sahip olduğu beş farklı çalışma modu arasından dilediğiniz modu hava kalitesine göre seçerek enerji tasarrufu yapmanız çok kolaydır. Programlama ve otomatik kapanma gibi bütün özellikleri Wi-Fi bağlantısı sayesinde Xenon Smart mobil uygulaması aracılığıyla her yerden kontrol edebilirsiniz. U V C dezenfeksiyon ve negatif hava iyonlaştırma fonksiyonları sadece havadaki partikülleri temizlemekle yetinmez, aynı zamanda bakteri ve virüs gibi zararlı mikroorganizmaları yok eder. Hoşunuza giden kokuları aromaterapi özelliği temizlediği havaya yayar. Sessiz çalışması günün her saatinde havanızı temizlemenize imkan tanır. Akıllı hava temizleyici fan, hava kirliliğinin gün geçtikçe arttığı modern dünyamızda temiz hava solumayı lüks olmaktan çıkarır ve yaşam alanlarımızı daha sağlıklı hale getirir. Kutu üzerinde ürünün görseli, teknik özellikleri ve cihazı nasıl kullanacağınızı detaylı bir şekilde anlatan Türkçe kullanım kılavuzuna ulaşabileceğiniz Q R kod bulunur. Kutu içeriğinde bir akıllı hava temizleyici fan, bir duman giderici katmanlı HEPA on üç filtre, bir yıkanabilir ön filtre, beş aroma terapi süngeri, üç vida ve bir kullanım kılavuzu yer alır. Şık tasarımı, dokunmatik kontrol paneli ve ışıklı göstergesiyle estetik görünüm sunan akıllı hava temizleyici fanı, üç yüz on beş milimetre çap ve yedi yüz on dört milimetre yükseklik ölçüleriyle ev veya ofisinizde dilediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. altı kilogram ağırlığıyla rahatlıkla hareket ettirebilirsiniz. sıfır santigrat derece ila kırk santigrat derece sıcaklık aralığında ve yüzde sıfır ila yüzde yetmiş beş arasında nem oranında sorunsuz çalışan cihaz geniş kullanım alanına sahiptir. Uyku modunda yalnızca yirmi altı desibele ulaşan gürültü seviyesiyle uyku zamanlarında çalıştırılmaya müsaittir. Dayanıklı A B S malzemesi ömürlük kullanım sunarken dakikada iki bin elli devir yapan güçlü D C motor ve dakikada iki bin üç yüz elli devir yapan fan motoru yüksek verimlilik sağlar. Düşük, yüksek, turbo ve uyku fan kademeleri bulunan akıllı hava temizleyici fan elli metrekarelik bir alanda saatte üç yüz doksan metreküp havayı zorlanmadan temizler. Otomatik, eko, fan, hava temizleme, fanlı hava temizleme çalışma modlarıyla kullanıcıların özel çalışma ritimleri belirlemesine olanak tanır. U V C dezenfeksiyon ve negatif hava iyonlaştırma ile havayı yalnızca temizlemekle kalmaz, virüs ve bakteri gibi insan sağlığını tehdit eden mikroorganizmalara da yaşama şansı tanımaz. Duman giderici katmanlı HEPA on üç, aktif karbon ve yıkanabilir ön filtreden oluşan üçlü filtre sistemi yüzde doksan dokuz virgül doksan beş oranında partikül temizliğini mümkün kılar. P M bir nokta sıfır, P M iki buçuk ve P M on lazer sensörler ortamdaki hava kalitesini Mükemmel, iyi, orta ve kötü olmak üzere sınıflandırarak cihazı hangi kademede çalıştırmanız gerektiği konusunda size bilgi sunar. Filtre değişim hatırlatıcısı üç bin saatlik filtre ömrü bittiğinde sizi ikaz ederek hijyenik kullanımı sürekli kılar. Programlama, bir ila yirmi dört saat arasında ayarlanabilen otomatik kapanma ve çocuk kilidi gibi özelliklerin tamamını Xenon Smart mobil uygulaması aracılığıyla uzaktan kontrol ederek hava kalitenizi nerede olursanız olun arttırmanız çok kolay. Akıllı hava temizleyici fanı ilk kullanıma hazırlamak için düz ve pürüzsüz bir zemine yerleştirin. Cihazın arkasındaki filtre kapağını açıp HEPA on üç filtreyi yerinden çıkarın. HEPA on üç filtreyi poşetinden çıkarınız. Yıkanabilir ön filtreyi gösterildiği gibi HEPA on üç filtrenin çevresine yerleştirin. HEPA on üç filtreyi şerit tutamacının dışarı baktığından emin olacak şekilde haznesine yerleştirin. Filtre kapağını yerine geri takın. Aromaterapi tabletini takmak için aromaterapi kutusunu üzerine hafifçe bastırarak yerinden çıkarın. Ürün kutusundan çıkan aromaterapi süngerlerinden birinin üzerine dilediğiniz herhangi bir aromaterapi yağını dökün ve süngeri aromaterapi kutusu ile birlikte yerine yerleştirin. Kutu içerisinde aromaterapi yağı yer almamaktadır. Güç kablosunu prize takarak cihazı çalışır hale getirin. Hızlı ve basit kullanımıyla dikkat çeken akıllı hava temizleyici fanı, görmekte olduğunuz kontrol paneli üzerinde bulunan yedi buton ve bu alanda yer alan dijital gösterge ekranı aracılığıyla kolayca kontrol edebilirsiniz. Güç butonu akıllı hava temizleyici fanı tek dokunuşta açıp kapatmanızı sağlar. Kapalı durumdayken bir kez bastığınızda cihaz açılır ve hava kalite göstergesi aktif hale gelerek dijital gösterge ekranında P M ölçüm değeri görünür. Açık durumdayken bir kez bastığınızda cihaz kapanır ve hava kalite göstergesi bu sefer pasif hale gelerek dijital gösterge ekranı bu şekilde gözükür. Hız ayarı butonu fan kademeleri arasında geçiş yapmanıza olanak verir. Her bastığınızda düşük, yüksek, uyku modları sırasıyla etkinleşir. Butona beş saniye basılı tuttuğunuzda cihaz turbo modunda çalışmaya başlar. Bu konumda yer alan buton ile akıllı hava temizleyici fanın çalışma modunu belirleyebilir ya da Wi-Fi eşleşme modlarını ayarlayabilirsiniz. Her bastığınızda otomatik, eko, fan, hava temizleme ve fanlı hava temizleme etkinleşir. Bu buton aynı zamanda cihazın eşleşme modlarını açarak başarılı bir şekilde ağa bağlanmasını sağlar. üç saniye basılı tuttuğunuzda E Z eşleşme modu etkinleşir ve gördüğünüz gösterge hızlı bir şekilde yanıp söner. Cihaz bu eşleşme modunda çalışırken butona üç saniye basılı tuttuğunuzda A P eşleşme modu etkinleşir ve gördüğünüz gösterge hızlı bir şekilde yanıp söner. Hava temizleyici fan doksan dereceye kadar salınım yapabilen fanı sayesinde temiz havayı odanın her tarafına kolaylıkla dağıtır. Bu butona her bastığınızda yatay salınım, dikey salınım ve aynı anda hem yatay hem de dikey salınım modunu açabilirsiniz. Bu buton ile ışık, negatif iyonlaştırma ve U V C dezenfeksiyon fonksiyonlarını kullanıma açabilirsiniz. Her bastığınızda ışık modu, U V C dezenfeksiyon modu ve her iki modu aynı anda etkinleştirebilirsiniz. Butona üç saniye basılı tuttuğunuzda negatif iyonlaştırma modunu açarak ortam havasındaki istenmeyen toz ve polenlerden kurtulabilirsiniz. Cihazda yer alan duman giderici katmanlı HEPA on üç filtrenin kalan ömrünü filtre butonuna basarak görüntüleyebilirsiniz. Butona bir kez bastığınızda kalan filtre ömrünü görüntüleyebilir, üç saniye basılı tuttuğunuzda filtre ömrünü sıfırlayabilirsiniz.
Son olarak buradaki P M sensör butonu ile sensörlerin ölçtüğü değerlere ulaşabilirsiniz. Butona her bastığınızda sırasıyla P M bir nokta sıfır, P M iki buçuk ve P M on ölçüm değerlerini dijital gösterge ekranında görüntüleyebilirsiniz. Bu alandaki hava kalitesi göstergesi hava kalitesine göre renk değiştirir. Mavi mükemmel, yeşil iyi, turuncu orta ve kırmızı kötü hava kalitesi anlamına gelir. Böylelikle hava kalitesine göre cihazı hangi modda ve kademede çalıştıracağınızı seçebilirsiniz. Akıllı hava temizleyici fan, HEPA on üç filtre değişim zamanı geldiğinde sizi uyarır. Filtreyi değiştirmeniz gerektiğinde kontrol panelindeki HEPA yazısı gördüğünüz gibi yanıp söner. Akıllı hava temizleyici fanın otomatik kapanma ve çocuk kilidi özellikleri yalnızca mobil uygulama üzerinden kontrol edilir. Videonun cihazın mobil uygulama ile kullanımı bölümünde bu bilgilere erişebilirsiniz. Xenon Smart akıllı hava temizleyici fanı kullanabilmek için akıllı telefonunuza ya da tabletinize Xenon Smart mobil uygulamasını indirmiş olmanız gerekir. Mobil uygulamayı daha önce indirdiyseniz mevcut hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Mobil uygulamayı indirmediyseniz ürünün üzerinde ya da kullanım kılavuzunda yer alan Q R kodu mobil cihazınıza okutarak veya Google Play Store ya da App Store'da Xenon Smart uygulamasını arayarak mobil cihazınıza indirebilirsiniz. İndirdikten sonra uygulamayı açıp kaydol butonuna dokunun. E-posta adresinizi girdikten sonra gizlilik politikası ve hizmet sözleşmesini okuyup kabul edin. Ardından doğrulama kodu al butonuna dokunarak e-posta adresinize gelen doğrulama kodunu girin. Son olarak hesabınız için güçlü bir şifre belirleyip kayıt işleminizi tamamlayın. Xenon Smart akıllı hava temizleyici fanı mobil uygulamayla eşleştirmeden önce telefonunuzun Wi-Fi ve Bluetooth özelliklerinin açık olduğundan ve Xenon Smart uygulamasının bu özelliklere erişim iznine sahip olduğundan emin olun. Eşleştirme işlemini gerçekleştirebilmeniz için telefonunuzun internet erişiminin olması gerekir. Akıllı hava temizleyici fanın mobil uygulamayla eşleştirilmesi için öncelikli kullanacağımız eşleşme modu E Z eşleşme modudur. E Z eşleşme modu etkinken kontrol panelinde Wi-Fi göstergesi gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde yanıp söner. Yanıp sönmüyorsa cihazı eşleşme moduna almak için bu butona üç saniye basılı tutun. Kontrol panelinde Wi-Fi göstergesi yanıp sönerken mobil cihazınızdan Xenon Smart uygulamasının ana sayfasında yer alan artı butonuna ve ardından cihaz ekle butonuna dokunun. Cihaz ekleme sayfası açıldığında uygulama yakında bulunan ve E Z eşleşme modunda olan cihazları otomatik olarak tarayacak ve bulunan cihazları ekranda listeleyecektir. Listelenen cihaza dokunarak devam edin. Ardından cihazı bağlamak istediğiniz Wi-Fi erişim noktasının adını ve parolasını girin ve ileri butonuna dokunun. Eşleştirme işlemi başarıyla tamamlandığında cihazınız eklediğiniz ev içerisinde kaydedilecek ve kullanıma hazır hale gelecektir. Bu işlemin herhangi bir nedenle başarısız olması durumunda cihazın alternatif olarak sunduğu A P eşleşme modunu kullanarak da eşleştirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Akıllı hava temizleyici fan E Z eşleşme modunda çalışırken bu butona üç saniye basılı tutarak cihazı A P eşleşme moduna alabilirsiniz. A P eşleşme modunda kontrol panelinde Wi-Fi göstergesi hızlı bir şekilde yanıp söner. Cihaz A P eşleşme moduna alındıktan sonra Xenon Smart uygulamasının ana sayfasında yer alan artı butonuna ve ardından cihaz ekle butonuna dokunun. Ekranın solunda bulunan menüden küçük ev aleti seçeneğine, sonra hava temizleyici Wi-Fi seçeneğine dokunun. Cihazı bağlamak istediğiniz Wi-Fi erişim Noktasının adını ve parolasını girerek ileri butonuna dokunun. Açılan ekranın sağ üst köşesinde bulunan mod seçim butonunu kullanarak eşleşme modunu hotspot dağıtım ağı A P mod olarak seçin ve ileri butonuna dokunun. Bağlana git butonuna dokunduğunuzda telefonunuzun kablosuz ağ ayarları sayfası açılacaktır. Açılmazsa telefonunuzun kablosuz ağ ayarlarına gidin. Telefonunuzun kablosuz ağ ayarlarında bu ağa bağlanın ve ardından Xenon Smart uygulamasına tekrar dönün. Eşleştirme işleminin tamamlanmasını bekleyin. Eşleştirme işlemi başarıyla tamamlandıktan sonra cihaz eklediğiniz ev içerisine kaydedilerek kullanıma hazır olacaktır. Xenon Smart mobil uygulamasına kaydedilen akıllı hava temizleyici fanın ana ekranında cihaz bilgileri ve ayarlarına ulaşabileceğiniz bir buton yer alır. Bu menüde cihaz ismini özelleştirme, cihaz ile oluşturulmuş akıllı ev senaryolarını görüntüleme, cihazı farklı Xenon Smart hesapları ile paylaşma, cihazı bir cihaz grubuna dahil etme, cihazı mobil uygulamadan kaldırma gibi işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Ana ekrandaki bu alanda akıllı hava temizleyici fanın P M iki buçuk sensörünün havada ölçtüğü partikül değeri ve kalan filtre ömrünü yüzde olarak görüntüleyebilirsiniz. Burada P M bir nokta sıfır ölçüm ve yanında P M on ölçüm değerleri bulunur. Bu bölümde anlık hava kalitesi durumu, cihazın hangi modda çalıştığı ve fan hız kademesi bilgileri yer alır. Buradaki butonlara dokunarak U V C dezenfeksiyon ve negatif iyonlaştırma fonksiyonlarını açıp kapatabilirsiniz. Fan butonuna dokunarak salınım açısını altmış ya da doksan derece ayarlayabilir, salınımı yatay, dikey ya da her ikisini aynı anda çalıştıracak şekilde belirleyebilir, gece lambasını açıp kapatabilirsiniz. Güç butonuna dokunarak cihazı açıp kapatabilir, mod butonuna dokunarak cihazın hangi modda çalışacağını belirleyebilir, hız butonuna dokunarak fan hız kademesini seçebilirsiniz. Ayarlar butonuna dokunduğunuzda akıllı hava temizleyici fanın kullanım ayarlarına erişebileceğiniz bir menü açılır. Bu menüde çocuk kilidini açıp kapatabilir, cihazın kapanmadan önce kaç saat çalışacağını belirleyebilir, cihazı belirlenen gün ve saatlerde otomatik olarak açılması, kapanması veya mod değiştirmesi için programlayabilir, gece lambası ve ekranın parlaklığını ayarlayabilir, gece lambasının modunu ayarlayabilir, günlük ve aylık verilere ulaşabilir, filtre satın alabilir ve filtre kullanım ömrü sayacını sıfırlayabilirsiniz. Akıllı hava temizleyici fanı düzenli aralıklarla temizlemek ve bakım yapmak cihazı uzun yıllar boyunca kullanmak için kritik önemdedir. Temizliğe ve bakıma başlamadan önce elektrik çarpmasını ve yaralanmaları önlemek için cihazı kapatın ve güç kablosunu prizden çıkarın. Elektronik aksama ve metal parçalara zarar verebileceği için cihaz gövdesini suyla yıkamayın. Cihazın içine sıvı veya yabancı madde kaçmamasına dikkat edin. Temizlik ve bakıma cihaz gövdesinde biriken tozu bir elektrik süpürgesinin yumuşak fırça başlığı yardımıyla temizleyerek başlayabilirsiniz. Sonrasında yüzeyde bulunan lekeleri nemli ve yumuşak bez ile silin ve temiz bir bezle kurulayın. Deterjan, alkol veya kimyasal içerikli aşındırıcı temizleyiciler kullanmayın. Bu tür kimyasallar cihaza zarar verebilir ve yüzey kaplamasını aşındırabilir. Akıllı hava temizleyici fanın ön filtresi yıkamaya müsaittir. Uzun süreli kullanım için yıkanabilir ön filtre ömrünü akıllı hava temizleyici fan üzerindeki kontrol panelinden düzenli olarak kontrol edin ve filtrenin çok fazla tozlu olduğunu görürseniz temizleyin. üç defa yıkadıktan sonra tekrar kullanmayın. Yıkanabilir ön filtreyi temizlemek için cihazın arkasındaki filtre kapağını açıp HEPA on üç filtreyi yerinden çıkarın. Ardından yıkanabilir ön filtreyi cırt cırt bağlantı yerinden çekerek çıkarın. Ön filtreyi sadece suyla ve elde yıkayın. Kurutma makinesine atmadan kurutun.
Tamamen kuruduktan sonra parçaları tekrar birleştirerek cihazı kullanmaya devam edin. Akıllı hava temizleyici fanın fanını temizlemek verimli kullanım için kritik rol oynar. Bu nedenle fanın temizlik durumunu ayda iki kez kontrol edin. Yoğun toz tespit ederseniz temizleyin. Fan üzerinde bulunan vidayı tornavida yardımıyla sökün. Fan hava çıkışı ızgarasını, içerisinde bulunan pervane sabitleyici somunu ve pervaneyi fan hava girişi ızgarasından ayırın. Yıkanabilir parçaları su ile yıkayın ve montaj öncesinde kurulayın. Parçalar ıslakken kesinlikle montaj yapmayın. Fan hava çıkışında bulunan ızgarayı takarken kilidi gördüğünüz gibi üstteki çıkıntı ile aynı hizaya getirin. Açmak için saat yönünde ya da kilitlemek için saat yönünün tersine döndürün. HEPA on üç filtreyi ömrü tükenmeden temizleyebilirsiniz. Temizlik esnasında kesinlikle su kullanmayın. Filtreyi çöp kutusuna boşaltarak ya da yumuşak ve kuru bir fırça ile temizleyin. Kullanım ömrü bittiğinde filtreyi yeniden kullanmayın. Toz, partikül ve alerjen maddelerle kirlenmiş havayı başarıyla filtreleyerek kirden arındıran akıllı hava temizleyici fan hakkında her şeyi öğrendiniz. Ev veya ofisinizde temiz hava solumanızı sağlayarak yaşam kalitenizi yükselten akıllı hava temizleyici fan hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak ve ürünü satın almak için video açıklama bölümünde yer alan linke hemen tıklayın.